Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emre. Bu videomda sizlerle birlikte The Forest oyununda planörle uçmayı başaramayan birkaç arkadaşımın yorumunu gördüm. Nerede olduğunu bulamayanlar da olmuş. Bu yüzden sizlere planör ve kulenin nerede olduğunu ve nasıl uçabileceğinizi göstereceğim. Videoya geçelim. Evet arkadaşlar, haritada görmüş olduğunuz bu işaretlemiş olduğum noktaya gelmeniz gerekiyor öncelikle. Tam bu noktaya geleceksiniz ve sizlerle birlikte planörü ve kuleyi bulacağız. Tam o noktadayız arkadaşlar. Karşımızda dağ var. Şöyle iki tane kule var. Gördüğünüz gibi. Şunların tam ortasındaki küçük adacığı görüyor musunuz? O adacığa gideceğiz arkadaşlar. O adacığın azıcık ilerisinde yeraltı mağarası var. Şimdi şöyle başlayalım. Öncelikle bir çizimleri bulmamız gerekiyor tabii ki planör ve kuleyi inşa etmek için. Şuraya evimi falan da kurdum. Şimdi bu ikisinin ortasına tabii ki bir sala ihtiyacımız olacak. Ben salımı önceden sizler için yaptım. Salımıza binip tam düz bir şekilde şöyle binelim. İlerlemeye başlayacağız. Hemen şöyle sala aldım elime. Gidiyoruz. Dümdüz bir şekilde gidiyoruz. Bakın şimdi şöyle arkamı döndüm. Şu iki direğin arasından dümdüz bir şekilde gidiyoruz. Şöyle dümdüz gidiyorum. Bakın şuradaki çıkıntıyı görüyorsunuz zaten. İlerliyoruz. Biraz sonra bir tahta parçası göreceğiz. Onu görene kadar devam edelim şimdilik. İleri yavaşça, sakince. Şu kara parçasının yanından şöyle devam ediyoruz. Buralarda bir yerde olacak. Çok uzakta değil zaten. Bakın orada bir yeraltı mağarası gördüm. Bulamazsınız. Bakın şöyle üstünde hemen bir tahta parçası da var. Tamam. Şuranın şöyle yanına şöyle bir duralım. Tamamdır. Hazır mısınız? Başlıyoruz. Mağaralara hep girerken geriliyorum çünkü karanlık oluyor ve önünü çoğu zaman göremiyorsun. Bir dakika, bir şey unuttuk. Ne unuttuğumuzu fark ettiniz herhalde.
Şöyle envanterimi açıyorum. Şöyle. Şuna bir hava dolduralım. Tamam. Dalgıç ekipmanımızı giydik ve giriyoruz. Hadi bakalım şöyle bir yavaştan girelim. Dalgıç ekipmanını buldum. Videoya da isterseniz yukarıdaki karttan gidebilirsiniz. Şuradan şöyle girişimi yaptım. Tamam. Zaten bura dümdüz uzun bir mağara arkadaşlar. Fazla yönünüzü kaybedemezsiniz zaten. Bakın dümdüz gidiyor zaten. Böyle dümdüz ilerleyelim. Git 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 git. Şuradan şöyle yavaştan yukarı çıkıyoruz. Yavaştan yavaştan. Tamamdır. Mağara soğuk. O yüzden fazla duracaksanız siz meşalenizle falan gelin. Evet, önümüzde göremiyoruz. Şimdi şuradan bir şeyler alalım. Şöyle meşalemi elime alayım. Şöyle bir yak. Yak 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 yak. Üşüyorum lan. Biraz şöyle kuruyalım. Sudan çıktık çünkü. Bakın burada parçamız var. Şu ilk parçayı alalım. Burada kulenin parçası var şimdi. Burada kulenin tarifini aldıktan sonra bir de planöre ihtiyacımız olacak zaten. Amacımız o. Buraya kadar gelmek bir şey değil. Şimdi biraz daha aşağı inmemiz gerekiyor. Sağda solda böyle küçük küçük kağıt parçaları var. Onlarla etkileşime geçemiyoruz. Yavaştan iniyorum aşağı. İndik. Şöyle meşalemi yine bir yakıyorum. Halattan aşağı indikten sonra buradaki küçük çıkıntıdan bunları zaten alamıyoruz. Bu kağıtları alamıyoruz. Devam ediyoruz. Burada bir sürü kağıdın asılı olduğu yere geldik. Gördünüz mü? Hemen şu tam ortasında, bakın hepsinin tam ortasında. Şurada oklar da var, alın onları. Bakın şurada ok parçaları da var. Bunları kesinlikle alın. Hasarları fazla çünkü diğerlerine nazaran. Ve planör parçamız tam ortada. Şu çevrede başka bir şey olduğunu sanmıyorum. Şunu da şöyle alalım. Tamam. Elimizde bütün tarifler var. Şimdi bir de bunları inşa edip test etmesi kaldı. Bir uçuş falan deneyelim. Uçamayanlar falan varmış. Bir deneyelim bakalım. Oluyor mu olmuyor mu? Şu mağaradan aynı yolla çıkacağız arkadaşlar. Böyle geçiyoruz. Halattan şöyle yukarı tırmanalım hemen.
Çık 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 çık. Fazla durursak yine üşümeye başlayacağız çünkü. Çık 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 hadi. Yine dalgıç ekipmanına ihtiyacımız olacak burada. Ben çıkartmadığım için tekrar giymeme gerek yok. Hemen şu üşümeden hızlı bir çıkış yapalım. Geldiğimiz gibi ya. Dümdüz tekrar devam ediyorsunuz. Buradan hafiften yukarı kıvrılıyoruz. Ve bu delikten yukarı çıkışımızı yapıyoruz. Çık koçum. Şunu yavaştan. Tamam. Güzel. Şöyle sola doğru gidelim. Şimdi inşa edip bir de test edelim. Bakalım çalışıyor mu? Arkadaşlar çizimleri almaya gitmeden önceki yere geldim. Burası biraz yüksek olduğu için. Şöyle bunu bir yerleştiriyorum. Bunu böyle koydum. Hemen kreatif modda şunu bir tamamlayalım. Bayağı yüksek. Ben bunun tepesini şu an görüntüleyemiyorum. Bu kadar kısa değil normalde. Evet arkadaşlar. Kuleyi tamamladık. Bu yükseklikten ta karşıya ne kadar mesafe uçabileceğiz? Ulaşım bunlarla daha mı kolay? Onları bir hep birlikte bir deneyelim artık. Şimdi ne kaldı? Planör kaldı. Onu da bir deneyelim. Neredesin planörümüz? Şurada. Şunu şöyle biraz döndüreyim. Şöyle yapıştır. Şunu da hemen şöyle bir tamamlayalım. Parçaları görüyorsunuz. Tamamdır. Şimdi bunu E'ye basarak sırtımıza alıyoruz. Ama yalnız bir sıkıntı var. Sırtımızdayken silah kullanamıyoruz. O yüzden bunu sürekli sırtımızda taşıyamayız. Bunu da aklınızda bulundurun. Planörümüzü gördüğünüz gibi sırtımıza aldık. Herhangi bir silah kullanamıyoruz.
Bunu şöyle bırakıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi silah alabiliyoruz. Yalnız uygunsuz bir anda bunu sırtınıza alırsanız yani ölme ihtimaliniz olabilir. O yüzden dikkatli olun. Şimdi arkadaşlar artık planörü alıp uçma vaktimiz geldi. Karşıya doğru güzelce bir süzülüşe geçelim. Hadi bakalım kulenin tepesine. Arkadaşlar yapmamız gereken şey gayet basit. Ucuna doğru, zaten rampa uzun. Ucuna doğru koşarken zıplayacağız ve kendimizi havanın o akıntısına bırakacağız. Hadi bakalım. Hep birlikte şöyle deneyelim. Bismillah <laughs> diyelim de çakılmayalım. <laughs> Hadi bakalım. Hazır mıyız? Başlıyoruz. 3, 2. Korkuyorum lan. Ah. 1. Hadi. Hopla. Oo. W A S D ile yön veriyoruz planörümüze. Oğlum. Bir dakika, rüzgar akımına mı kapıldık? Oo, çok güzel süzülüyoruz lan. Alçalmıyoruz da. Oha. Ha, <laughs> çizim alanından kayboldu. Geri geldi. Oğlum çok iyi lan. Adanın karşısına kadar uçulur bununla. Oha. Ulaşımı bunlarla sağlamak gerekiyor. Bir şu tarafa koysak, bir bu tarafa koysak mesafeleri çok kısa bir zamanda kat edebiliriz. Şurada yerli evleri var. Sağ tarafta. Bakın mesela buraya kadar gelebiliyorsun rahatlıkla. Buradan geri dönebilir miyiz? WASD'yi güzel kullanın. WSD ters çalışıyor. Yani çok yukarı yaparsanız planörü düşersiniz. Çok aşağı yaparsanız da düşersiniz yani. Daha çok sağ sol yapın. Mesela W S ile şuraya güzelce bir inişimi yaptım. Canımız gitmedi. Böyle yavaşlatarak ineceksiniz yani. WS'yi güzel kullanacaksınız. Tamam, bir daha mı denesek ya? Bu çok güzel oldu ya. Çok güzeldi. Ulaşımı bununla kolaylıkla sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve aşağıya yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.